Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hakkı. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehma ve elhikni bis salihin. Rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Amin ya mu'in. Emma ba'du. Muhterem kardeşlerim, en son aşık cin musallatı ve alametleri yani belirtileri nelerdir? Bir nebze olsun bunun hakkında sizlere bilgi vermeye, bilgi paylaşmaya çalışmıştım. Birkaç özelliğini daha zikredelim. Çünkü bunun çok e, özellikleri var. Herkese farklı şekilde tesir edebiliyor. Yani herkesin tepkisi farklı olabiliyor. Misal beş kişi aşık cin musallatına maruz kalmış ama hepsinin tepkileri farklı olabiliyor. Onun için biraz bu konuyu biraz daha detaylı sizlere izah etmeye çalışayım ki e, sizin, Allah etmesin tabii ki, Cenab-ı Hak hiçbirimize vermesin böyle sıkıntıları. E, sizlerin, aile efradının, konu komşu, hısım akraba veya iş arkadaş çevresinde, kısacası toplumda tanıdığınız kimlerde bu özellikler var ise o kişi aşık cin musallatına maruz kalmış demektir. Bunları bilin. Yani bunlar başınıza geldiği zaman fazla vakit zaman kaybetmeden efendim kendinizi Kur'an ve sünnet sistemi dahilinde tedavi eden, okuma yapan, rukiye yapan bir hoca kardeşimize, hoca arkadaşımıza kendinizi okutmanızda fayda olacaktır. Çünkü bu sıkıntının uzun sürmesi artık o kişide yer ediyor manasına gelir. Yani sonuç almak daha uzun sürebilir. Bu özellikler kimde var ise az önce de ifade ettiğim gibi fazla ihmal etmeden kendisini okutsun. Geçiyor yani, çaresi var biiznillah. Onlar da bizler gibi aşık olabilir, yani bizler gibi derken insanlar gibi aşık olabiliyorlar. Bu böyle, bu bir vaka, gerçek. Evet. Neymiş? Bunların birkaç özelliği daha. Kardeşlerim, bu musallat kardeşlerimiz ses tonlarında değişiklik olur. Mesela bu kardeşimiz, musallata yakalanmış kardeşimiz bayan ise, hanım ise baya baya bir net şekilde erkek sesi çıkarmaya başlar. Ses tellerinden erkek sesi çıkar. Kendisi bayan olduğu halde ses tonu erkek sesidir. Veya tam tersi, erkek ise bu sıkıntılı kardeşimiz kadın sesi çıkarır. Bunlar sohbetlerimde sık sık dile getirmeye çalışıyorum. Bunlar kuru bilgiler değil, yaşadığım hadiseler, edindiğim tecrübeler. Çok insan okuduğumuz için bunlarla haliyle karşılaşabiliyoruz. Okuma esnasında bu insanlarımız, hasta insanımız çok küfür eder kardeşlerim. Okuyana küfür eder. Etrafındakilere eğer kimse varsa, orada kimler varsa o mekanda hepsine çok ağır, tahammül edemeyecek, yani o insanı rencide edici ağır laflar konuşur. Daha sonra da iyileştikten sonra ben böyle bir şey yapmadım der. Fark edemez yani. Bilemiyor, farkında değil. Ne küfürler ettiğini bilemiyor. Sebepsiz olarak güler, ağlar. Hiç sebebi yok. Toplum içinde kendisini küçük düşürücü haller tabii ki bunlar. Hiç sebep yok. Gülme krizine girer. Hemen arkadan üç beş dakika sonra ağlamaya başlar. Okunma esnasında o mahalle, o mekanı terk etmeye çalışır. Kaçmaya çalışır oradan. Daralır çünkü. Sıkarlar onu. Aslında bunun böyle olması okuyan için iyiliktir aslında, kolaylıktır. Çünkü tedavi tesir ediyor demektir. O cin veya cinlerin, musallat olan cinlerin o okumadan dolayı ne kadar canlarının yandığını alametidir. Okuyan kardeşlerimiz, okuma yapan kardeşlerimiz Böyle durumlarda ısrarla okumaya devam etmeleri gerekiyor. Zaten bu konuda tecrübeli olanlar onlara yol göstermek adime değil tabii ki. Bu işin uzmanıysa zaten bilecektir. Hastanın okuma esnasındaki her verdiği, vereceği tepkinin manaları var. Tecrübeli hocalar bunu anında anlar. Nasıl bir sistem değiştirmem lazım veya da bu sistemin üzerinde mi durmam lazım gibi. Evet. Eline geçirdiği her şeyi işte okunan mekanda kül tablosu, bardak ne varsa artık sağa sola atar. Ortalığı dağıtır. üç beş kişi zor zapt eder. O kadar güçlü kuvvetli olur yani. Bu musallat olan insanlarımız. Veya üst katlarda işte bina, bina beş altı kattır. Daha fazladır artık. Neyse hangi nasıl bir binada oturuyorsa, ikamet ediyorsa oradan koşar adımlarla hızlı bir şekilde balkondan veya camdan aşağıya atlamaya teşebbüs eder. Okuyan, okuma yapan kardeşlerimiz bunu da okuma yapmadan önce tedbirlerini almaları gerekiyor. Mesela bir kişiyi okunma, okuma yapılan odanın kenarına, cam boyuna, pencere boyuna, yani balkona gibi artık balkon varsa dışarıya kaçmasını engellemek için, aşağıya atlamasını engellemek için sürekli orada durması lazım. Şöyle güçlü kuvvetli bir insan olması lazım. Sonra mutfağa koşar. Eğer oradan atlama imkanı bulamazsa mutfağa koşar. İşte bu yaptıkları farkında değil. O musallatlar bunu ona yaptırıyorlar. Okuyan kişinin gayet tecrübeli ve dikkatli olması gerekiyor. Tedbirli olması gerekiyor. Allah muhafaza. Mutfağa koşar. Bir kişi de odanın, okuma yapılan odanın e, çıkış kapısında durması lazım ki o kişi, hasta kişi mutfağa koşmasın. Mutfağa gittiği zaman e, bir tedbir alınmazsa tabii ki bıçak alır, kendisine de zarar verir. Oradakiler de. Onun için gayet tedbirli olmak lazım. Bunlar işte kardeşlerim, bu sıkıntılar kimde var ise e, bunun teşhisi aşık cin musallatı. Bir de bu musallatlı, yani aşık cin musallatına müptela olmuş, maruz kalmış insanımız, kardeşimiz eğer bir bayan ise bu kardeşimiz rüyasında erkekler görür. Tabi rüya gayri iradi olan bir şey. İnsanın elinde olmayan irade dışı bir uyku olduğu için rüyasına girebiliyor bunlar erkekler. Eğer erkek görüyorsa e, yine bu hanım kardeşimiz aşık cin musallatına yakalanmış. Veya Erkekler rüyasında sık sık bayan görür. Bu da aşık cin musallatı. Erkek aşık musallatı. Yani e, bayansa bu musallatlı kardeşimiz, bir erkek cin bunun peşinde. Bununla evlenme niyetine girmiş. Eğer bu rahatsız olan kardeşimiz erkek ise bir cin kadını, cinlerden bir kadın bundan hoşlanıyor, bununla evlenmek istiyor. Bu da böyle biline. Başımıza gelmez demeyelim, her an gelebilir, her an. Anlık. Onlar ömrü uzun, bizim kısa. Onların bizim bize göre özellikleri tabii ki çok daha farklı. Zarar verme e, tehlikeleri, ihtimalleri oldukça yüksek. Rüyasında bebekler görür bazen kadınlar, hanımlar, bayanlar. E, bu da eğer bu alametler zuhur edip de bundan sonra rüyasında bebekler görmüş ise farkına varamadan bu insanlarımız, bayan, bayan kardeşlerimiz onlardan hamile kalmış demektir. Bebekler dahi olmuş. Zaten e, bu duruma gel, geldiyse o kardeşimiz eşinden boşanmaya çalışır. Eğer evliyse intihara kalkışır. E, kocasından nefret eder. Kocasını herhangi bir iğrenç bir hayvan şeklinde görür, af buyurun, hınzır şeklinde görür, ayı maymun şeklinde görür. Onu gösteren o süfliler. Hemen bunun, bu bayanın e, bu haline itibar edip de ayrılma olmamalı. Okunduğu zaman düzelecektir biiznillahü teala. Gayet de mümkün yani, gayet de kesin. Rabbimizin izniyle. Hazreti Allah bir şeye ol dediği zaman o işin olmama, olmamakta direnme imkanı, şansı var mı? Yok. Cenab-ı Hak ol dediği zaman şifayı ben bu kuluma vereceğim dediği zaman o şifayı kimse engelleyemez. Yani okunsun. Kur'an zaten her sayfası, her ayeti, her kelimesi, her harfi, noktası dahi şifadır. Kur'an bize bunu müjdeliyor. Onun için karamsar olmaya gerek yok. O kardeşimiz okunduğu zaman e, tecrübeli bir hoca kardeşimiz tarafından takip edilecek, okunması ve kurtulacak biiznillahü teala.
Bazen hanımlarda dış gebelik olabiliyor kardeşlerim. Bu dış gebeliğin de bir kısmı yine bu aşık cin musallatının belirtileri. Kasık ağrıları olur hanımlarda. Yeme ve içmede dengesizlikler olur. Ye, yeme içme iştahı kesilmiştir. Çok kilo kaybına uğramıştır. Veya yer yer doymaz, çok kilo alır. Yani dengesizlik. Halbuki ikisinin ortası olması lazım. Bu durumlarda da bu e, ne demektir? Az önce de belirttiğim gibi aşık cin musallatının başka bir alameti. Uyku uyuyamaz. Sabahlara kadar, sabah vaktine kadar uyku uyuyamaz. Veya uyusa bile gece birkaç defa uykudan uyanır. Veya çok uyur. Yani bunda da dengesizlik. Bu da aşık cin musallatının efendim bir başka belirtisi, alameti. Kulağına sesler gelir kardeşlerim. İşte ismini söyler. E, bu da aşık cin musallatı alameti. İşte bir tanıdığının ismi gelebilir. Kendisi seslenmediği halde sanki tanıdığım annesinin ismi, babasının ismi, eşinin, kardeşlerinin kimse artık tanıdık bir ses kulağına gelir. İşte aslında e, ona sesleniyorlar. Ona göz koymuşlar. Bu durumlarda tedbirli olmakta fayda var. Ne gerekiyorsa yapılsın. Veya sanki arkamdan birisi geliyor. Yolda giderken, evin içinde gezerken sanki biri beni takip ediyor arkamdan gibi haller olur. Aslında buradaki sanki ta kendisi, o mahlukun ta kendisi. Seslenen o. Yani ses var, görüntü yok. Kendini göstermiyor. Veya tuvalet ve banyoya korkarak girme. Girmeye korkar. Veya sık sık girip içeride uzun süre kalmak ister, kalır. Gereğinden fazla kalır. Bu da aynı durum yine aşık cin musallatının bir başka belirtisi. Çok sigara içer bu insanlar, bu tip insanlar. Çünkü o süfliyat, dumanlı ortamı sevdiği için ona sigara içirttirirler ki oradan gıdalansın. Bizim tam zıttımıza biz nasıl sigara duman olan yerde duramayız, istemeyiz böyle bir ortamı. Onlar yine tam tersine bu ortamdan zevk duyarlar, huzur bulurlar. Tabii süfli olanlardan bahsediyorum. Sünniler de, e, Sünni derken Müslüman olanlar haliyle onlar da bizim gibi temiz ortamı severler. Öyle yerlerde fazla durmamaya gayret gösterirler. Bu tip insanlar kardeşlerim özellikle ikindiden sonra, özellikle ikindi namazından, iki ezandan, ikindi ezandan sonra aynaya çok bakarlar.
Uyku ile uyanıklık arasında bir elin, herhangi bir elin vücuduna temas ettiğini hisseder. İşte saçını başını okşar bir el. O kişi yatmış, e, ne uyanık ne uyuyor. İkisinin arasındayken bunlar gerçekleşir. E, bir de aşırı derecede temizlik hastasıdır bu gibi insanlarımız. Çeşmeyi açar, boyun elini yüzünü yıkar, evi temizler. Halbuki temiz, el, evi de temiz, eli de temiz, elbisesi temiz. Boyunu yıkar. Çeşme hep açık olur. İşte bu aşık cin musallatının belirtisi. Veya temizliğe önem vermez. Bu da aynı şekilde aynı belirti. Ee, toparlıyorum artık. Size de fazla sıkmayayım. Eğer bu musallatlı kardeşimiz bekar ise evliliğe soğuk bakar, evlilik istemez. Yanında evlilikten bahsedilse konuyu değiştirir veya kapatır şu konuyu der falan. Eğer evli ise kocasıyla geçinemez kardeşlerim. Yani beş altı sene belki geçinir ama o da e, hayat zindan olur. Ne kadar geçinirse artık huzur bulamaz. Bunun sayesinde eşi de bu sıkıntıyı çeker. E, bunun için eğer evli kardeşlerimiz varsa bu durumda olanlar kocasıyla beraber yani veya hanımıyla beraber hangisi rahatsız artık karı koca ikisi de okunsun. Onlar düzeliyor evvelallah. Yalnız e, evli ise ve bunlardan evlatlar, çocuklar var ise bu karı koca ile beraber evlatların da okunması lazım. Sebebi de şu, e, bu sıkıntı evlatlara da kuvvetle muhtemeldir ki sirayet etmiş olabilir, bulaşmış olabilir. Onların da bu sıkıntısının önü kesilmiş olsun. Yani aile efradı olarak okuyan kişi onları toplayacak bir araya, e, sistem neyse, usul neyse Kur'an ve sünnet çerçevesinde o aile efradını okuyacak. Hepsi el, elham, evvelallah tertemiz olacaklardır. Evet kardeşlerim, e, bir de şunu söyleyeyim, şimdi aklıma geldi. E, bu tür sıkıntılara müptela olan, yakalanmış olan kardeşlerimiz eğer evlilik çağındaysa ve evlilik hazırlığındaysa evlenmeden önce kendilerini okusunlar ki evladına da bulaşmasın bari. Evleneceği kimseye de sirayet etmesin. Buna da dikkat etmek lazım. Evet, e, bu sohbette, bu sohbette sizlere paylaşacağım bilgiler, bu konuyla ilgili bilgiler şimdilik bu kadar kardeşlerim. Bundan sonra yine bu bilgi paylaşımına devam edeceğim inşallah. Dilim döndüğü kadarıyla ilmim ve tecrübelerim nispetinde dahilinde sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Bunları bilelim ki Ya o sıkıntıya müptela olmadan tedbirli olmuş olalım, tedbirimizi alalım, önleyici tedbir olsun veya bir şekilde bunlara musallat olmuş isek, bunlar bize tasallut olmuş iseler, bir an önce fazla zaman kaybetmeden okuyup veya kendimizi okutup bu sıkıntılardan kurtulalım inşallah. Evet, beni dinlediniz. Hazreti Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Bundan sonraki sohbetlerimde buluşmak üzere, görüşmek üzere inşallah. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum.